Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamilelere özel yaz serisine devam ediyoruz. Bacak ağırlıklı çalışacağız. Bacaklarımızı güçlendireceğiz, sıkılaştıracağız ve hızlı bir egzersiz yapacağız. sıfır dokuz ay yapabilirsiniz doktorunuz izin verdiği sürece. Ben karnımı hemen topu koyuyorum. Vakit kaybetmeden başlıyoruz. Yine böyle bacakları ısıtarak hızlı bir tempoda öne geriye, kolları serbest bırak. Bu adımlar önemli bizim için. Daha önce de söyledim. bin beş yüz, bin, bin beş yüz adım atıyoruz. Attığımız adım önemli. Yaptığımız hareketler çok önemli. Bacaklarımızı çalıştırıp sıkılaştırmak çok çok önemli. Şimdi burada kaldım olduğum yerde. Dizimi karnımın üstüne doğru kaldırmaya çalışıyorum. Karnımın yanından. Üst bacak hissedin lütfen. Elinizle dokunun. Dokun, bas. Her hareketi bir dakika yapacağız bu arada. Toplamda on hareket yapmış olacağız ve kendimizi çok iyi hissedeceğiz. İlk hareketimiz bu. Bacaklar nasıl sıkılaşır? Nasıl eritiriz yağları? Fazlalıkları nasıl gideririz? Bu videoda. Tam size göre zorlanmayacaksınız. on dakika sürecek. Sabah, öğlen, akşam yapabilirsiniz. Kendinizi iyi hissettiğiniz sürece iki tekrar yapabilirsiniz arka arkaya. Aralarda bir on saniyelik dinlenmemiz olacak. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktım. Şöyle bacağımızı bir sallayalım. Bir rahatlasın. Bacak nasıl eritilir, nasıl sıkılaşırız onu göreceğiz şimdi. Ama gerçekten düzenli yaptığınızda siz de fark edeceksiniz ki vücudunuzda hemen bir toparlanma ve sıkılaşma olacak. Şimdi öne lunge yapıyorum. Aynı bacak, başladım. Nefes al. Yandan gösteriyorum. Al nefes. Kolları da çalıştırabilirsiniz burada. Al nefes, ver. Elinize küçük su şişeleri alabilirsiniz. Kollarım da çalışsın. Biraz yağlandı diyorsanız. Gerçi kol egzersizlerimiz de var ama hepsini bir arada yapmak benim için her zaman daha uygun. Ağırlığımızı alalım. otuz saniye sağ bacak, otuz saniye sol bacak yapacağız. Çok inmeye çalışmıyorum. Büyük adım atıyorum. Aynı yerde dizimi büküyorum sadece.
Son kez. Şimdi şöyle bir salla hemen. Tabii bir anda geçmiyoruz. Diğer bacak. Al nefes. Al. Ayağımızı sağlam basalım. Dengemiz bozulmasın. Karşıya bakıyorum. Son on saniye. Son kez. Güzel. Yine bir on saniye dinlenme. Harika hissediyoruz kendimizi. Hava güzel. Biliyorum çok sıcak ortam. O yüzden sıcaklar için zaten bu kısa videoları hazırladım. Daha etkili olsun sizler için diye. yirmi dakika, yarım saat çok uzun gelebilir. on dakikaları iyi hissettikçe arkasına ekleyerek yapabilirsiniz. En azından size kalmış bu sürede. Evet, şimdi bacaklarımı tek bacak. Ayak parmak ucunu yere dokunuyorum. Başla. Kalça sıkı. Diğer tarafa itmiyorum. Devam. Sol bacağımız ağrıdı biliyorum. Az kaldı. Düz basmaya devam edin. Yan basmayın kesinlikle. Ayağımızın altını bir kontrol edelim. Dışa doğru basmayalım, içe doğru. Bu çok önemli. Ve son. Şöyle bir sol bacak. Hissedin. Yandı yandı. Evet, çok güzel. Şimdi diğeri. Süreye bakalım, yanlış olmasın. Arada tabii beş saniye on saniye eksik fazla olabilir. Konuşmadan dolayı ya da harekete başlamadan dolayı hiç problem değil. Ama sonuçta yaptığımız hareket sayısı belli zaten. Ufak ufak üç eksik, üç eksik beş fazla. Çok sorun değil. Hatta solu ne kadar fazla yaparsanız o kadar iyi. Çünkü sol bacağımız daha az çalışır ve sağımız solumuza göre daha kuvvetlidir. Bu sebepten böyle hareketleri yaparken solda bir iki fazla yapmak faydalı.
Sıkıştır. Çok güzel. Devam. Kalça sıkı. Son beş saniye. dört, üç, iki ve bir. Yandı sağ bacak şimdi. Güzel. Şöyle bir salladık. Dinleniyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Şimdi biraz bacaklarımız rahatlasın. Topuk kalça. Topuğumu kalçaya vururken dizimi öne almıyorum. Dizimin hizasından süreye bakalım yine. Gayet güzel. Başla. Tüm bacağı çalışıyoruz. İnanın egzersizden sonra on dakikada çok çok iyi hissedeceksiniz. Tatilde olabilirsiniz, yazlıkta, işte bahçede, herhangi bir yerde, nerede olursanız olun. Bu hareketler çok aktif ve e, size göre çok çok basit hareketler. Neden? Çünkü hamileliğiniz süresince egzersiz yapıyorsunuz. Bu çok önemli. Son on beş. Son. Güzel. Şöyle bir sallayalım yine bacakları. Süperiz. Şimdi iç bacak. İç bacağı sıkıştırarak diğer bacağımın önüne sanki bacak bacak üzerine atıyor gibi. Nefes al. Al nefes. Al. Ver. Al. Ver. Al nefes. İç bacağınızı hissedin, tutun, sıkın. Nefes al, ver. Al, ver. Al, ver. Al nefes.
Son üç, iki, son. Yavaşça bıraktım. Çok güzel. Dinlenelim yine. Şimdi diğer bacak. Süreyi başlattım. Al, ver. Çok zorlandığınızda tabii ki hareketi bir ara verin, sonra devam edin. Ya da zorlanıyorsanız bu hareketi geçebilirsiniz. İlla ben bunu işte bitirmem lazım, dayanmam gerekiyor diye zorlamayın bedeninizi. Çünkü bebeğimiz var. Bebeğimizle sonra kasılma olabilir, kramplar girebilir. Hiç gerek yok. Ara verin, dinlenin, sonrasında devam edin. Zaten güçlendikçe çok rahat yapacaksınız hareketleri. Her zaman başlangıç zordur. Önemli olan başlamak. Başladıktan sonra çok kolay olacak. Emin olun. Al, iç bacak. Al. Süper. Son altı, beş, dört, üç, iki, son kez. Ve bıraktım. Süper. Şöyle bir sallayalım, dinlenelim. Evet. Şimdi şöyle yan göstereceğim. Burada squat yapacağız ama yarım squat. Çok, çok kalçamızı aşağı indirmiyoruz. Nefes aldım. Aldım. Şöyle bacakları kalçadan biraz geniş açın. Yeniden başlıyoruz. Nefes al. Al. Ver. Al. Al. Kollar da aktif olsun. Sırt gergin. Karşıya bakıyorum. Ayaklarımı sağlam basıyorum. Al, ver. Al, ver. Tam karşıya bakarak sizi en azından doğuma yakın bu videolar, en azından squatlar özellikle bu yarım squatlar daha kolay, ileride daha kolay dokuzuncu aydaki yapacağınız squatları kolaylaştırır. Al, ver.
Nefes. Son kez. Harikasınız. Güzel. Uh. Evet. Şimdi biraz bir dinlenelim. Bacaklarımız, kalçamız dinlensin. Tüm bacağı çalıştırıyoruz komple. Güzel. Şimdi arkaya tekme atacağım. Burada dikkat etmeniz gereken, şöyle göstereyim aslında. Tutunabilirsiniz de herhangi bir şeye. Masa olur, sandalye olur, koltuk olur. Dengenizi korumak için. Ama denge iyiyse arkaya doğru topuğumu itiyorum. Ayağımı düşürmüyorum. Ayağım dizimin hizasında. Kalçayı sıkarak. Elinizle poponuzun altını tutun. Hissedin neresi çalışıyor. Karşıya bakıyorsun. Nefes. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir. Ve dinlen. Güzel. Şöyle olduğumuz yerde yürüyelim. Her hareket bir dakika ve on hareket yapıyoruz. Unutmayın. Evet, şimdi bacak öne tekme atacağım. Ayağımın tabanını karşıya gösteriyorum. Öne doğru böyle savurmuyorum gevşek bir şekilde. Dizi bükmeden sıkıştırarak. Güzel. Nefes, bas. Hemen süremize bakalım. Kalçadan yine bacağı kaldırıyorum. Dizi bükmeden, ayak flex'te. Yandan göstereyim hareketi. Hiç bırakmadan. Yine kollarımız da çalışabilir burada. Öne. Sanki bir şeyi bırakıp geri geliyor gibi ellerimizi. otuz saniye daha. Devam.
Son sağ, son sol. Harikayız. Bacakları yine dinlendirelim. Şöyle bir sallayalım. Bu bacak hareketleri gerçekten çok etkili. Dediğim gibi her hareketi bir dakika yapıyoruz ve inanılmaz etkisini göreceksiniz. Düzenli yapın lütfen, lütfen, lütfen diyorum. Daha hareketlerimiz var. Devam ediyoruz. Şimdi burada şöyle yapıyorum. Kalça geride. Karşıya bakıyorum. Topuk yere. Dizlerim hafif bükülü. Kalçam geride. Hep kalçanızı koltuk olur, arkanızda duvar olur. Neyse artık. Ona doğru itiyorsunuz. Dizimi ileri itmeden kalça geride hareket ediyorum. Karnım çok rahat. Bebeğin yeri, keyfi yerinde. Karşıya bakıyorum. Ayaklarınıza hiç bakmayın. Topuğu yere bas çek, bas çek. Kalçam geri, dizler bükülü. Yine kolları çalıştıralım. Sırt düz. Kamburumu kesinlikle çıkarmıyorum. Nefes, bas. Devam. Güzel. Sanki adım atıyorsunuz, kalçayı geri iterek aynı anda. Burada arka bacak çok güzel çalışıyor bu arada. Son kez ve bıraktım. Harikayız. Son bir hareket daha yapalım. Sonrasında soğumaya geçeceğiz. Tabii ki on dakika diyorum ama her biri birer dakikadan ve araları da düşündüğümüzde biraz daha zaman yayılıyor tabii. Onu da düşünmemiz lazım. Ama hiç sorun değil. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Bacaklarımız sıkılaşıyor. Çünkü sürekli bacak, bacak, bacak diyorsunuz biliyorum. Ve ben de size bacak egzersizlerini gün geçtikçe fazla fazla gösteriyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Dizimi bir yan, bir ön. otuz saniye biri, otuz saniye biri.
Nefes. Kollar yine hareketli. Kollarımı hiç böyle sabit boş bırakmıyorum. Son. Güzel. Dinlenelim. Son bacağımız kaldı. Ha gayret diyorum. Evet, şimdi harikasınız. Devam. Son. Rahatlattım bacakları. Evet, egzersizimiz bitti. Şimdi açıyorum. Aslında bir son bir tane daha sıkıştırabiliriz herhalde. Hem bacaklarımız rahatlasın. Bu hem rahatlama olsun hem de egzersiz. Bir sağ bir sol. Bir dakikada bunu yapalım. Kendimizi çok daha iyi hissedelim.
Son sağ ve son sol. Harikayız. Şimdi kalçamızı şöyle bacaklar açık çevirelim, bir rahatlatalım. Kendimizi çok iyi hissediyoruz. Kendimizi çok seviyoruz. on hareket yaptık birer dakikadan bacaklarımız için. Arada kolları da ben es geçmedim tabii. Siz de geçmemişsinizdir diye düşünüyorum. Harika bir çalışma oldu. Siz ne kadar e, çeşitlendi, ben sizler için çeşitlendiriyorum. Siz ne kadar egzersizleri yaparsanız, memnuniyetlerinizi bana gönderirseniz ben de ona göre videoları çoğalta çoğalta sizlere severek yaptırmaya devam edeceğim. Kalçayı tam tersi döndürelim. Son. Şimdi şöyle kolumuzu bir esnetelim, yanlarımızı. Gelelim diğer taraf. Tekrar. Son kez. Evet. Şöyle bacaklarımızı bir sallayalım. Şöyle biraz bayağı bir çalıştık çünkü. Öne doğru topuğumuzu bastıralım. Hafif gövdemizi öne doğru, kalça geriye. Şimdi diğeri. Evet. Egzersizlerimizin sonuna geldik. Biz harikayız, süperiz. Birazcık terledik biliyorum. Bacakları çok güzel çalıştırdık. Harika çalıştı. Bu seri muhteşem. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.